Merhabalar Wilma Hanım, nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ee, sizi gelinlik içinde görmek çok güzel.
Evet, kesinlikle şu anda tabii ki mutluluk e, yaşıyorum. <laughs> Zaten e, Salon Tuba'ya geldim burada. E, çok güzel gelinlikler var. Yani kalıpları bayıldım, tasarımları bayıldım. Çok e, tebrik ediyorum. İkinci şube açıyor Tuba Hanım. Ve um, az önce kızlar arasında bunu konuştuk. Yani böyle yıllar sonra fotoğrafa bakıp ah ben ne giymişim, nasıl böyle bir şey giyebildim demeyelim. Burada tabii ki güzel, yani en güzel trendleri, en güzel modaları takip ediliyor. O yüzden e, burada olmak beni de çok mutlu etti.
Tuba Hanım, size e, yeni sezonun gelinlik trendlerini soracağım. Ama ondan önce e, Wilma Hanım, kaçıncı kez gelinlik giyiyorsunuz?
Gerçekten e, birçok kez giyindim. Bu en güzellerinden bir tanesi sanırım. E, makyaj da çok şahane yaptılar. Çok teşekkürler. E, evet, öyle.
Gelinlik böyle e, evlenmeden önce giyildiğinde uğursuzluk getirir falan derler ama siz işiniz icabı sanırım öyle şeylere inanmıyorsunuz.
E, kesinlikle. Zaten e, dizilerde, filmlerde birçok kez evlendim. E, bence bu her kadının hayali ve bu hayali tatmak için buraya gelmek bile mümkün. Yani birçok e, kadın bence daha hiç koca bulamadan buraya gelir, gelinlikleri bakar. Yani sonradan hayali gerçekleşir. Öyle değil mi?
Kesinlikle. Önce gelinlik, sonra e, bize hep böyle sosyal medyadan da yazanlar, biz önce sizi hayal ediyoruz, bir eş bulduğumuz gibi size geleceğiz diyorlar.
Peki Tuba Hanım, hemen size soralım. Malum pandemi sürecinde yasaklardan dolayı düğünler olmadı ama yaz geliyor, sanırım yasaklar kalkacak ve inanılmaz derecede bir e, düğün furyası başlayacak. Otomatik olarak gelinlikler. Bu yazın, bu sezonun gelinlik trendi nasıl olacak?
E, iki bin yirmide pandemiden dolayı gelinlikleri böyle gelinlerimiz çok daha sade, çok daha natürel tercih ettiler. E, ama iki bin yirmi birde pandemi olayları birazcık yasaklar rahatladıktan sonra ben bu yılın çok daha böyle gösterişli, daha kabarık, daha göz alıcı gelinlikler olacağını düşünüyorum. Ki gelinliklerimizin de tercihleri genelde bu yönde. Gelinler genelde şimdi geldikleri zaman abla çok böyle herkes sade giydi, biz şimdi bir tık daha işte gösterişli, daha güzel, daha ışıltılı bir şey giyelim diye hayal ediyorlar. Bu da bizim hoşumuza gidiyor. Hazırlanıyoruz sezona. İnşallah yasaklar kalktığı gibi güzel bir sezon bizi bekliyor diye düşünüyoruz.
Ekonomiyi de etkiledi tabii. Peki gelinlik fiyatların ne durumlarda olacak? Herkes gelinlik giyebilecek mi?
Tabii ki her bütçeye uygun gelinlik var. Muhakkak en güzelini herkesin bütçesine göre hazırlamaya özen gösteriyoruz. En güzel anları, en özel anları, e, bütçelerine de uygun makul fiyatlarda ortaya buluyoruz.
Peki hemen bu gelinlik üstünde konuşacak olursak bu gelinliğin özelliği Nedir? Neden Wilma Hanım'a bu gelinlik giydirildi?
Evet, Wilma Hanım'a çok yakıştı öncelikle gelinliğimiz tabii, kesinlikle. Ee, biz bunu yeni tasarlamıştık. Ee, üstü komple el işi olan bir gelinlik. Ee, tasarımı bize ait. Ee, birçok gelinin hayal ettiği gelinliklerden biri, çok tercih edilen modellerden biri. Ee, el işçiliği çok yoğun olduğu için biz bunu tercih ettik.
Peki hemen tekrar Wilma Hanım size dönelim. Ee, gelinlik üstünden tekrar e, biraz da özel hayat diyelim, iş diyelim. E, malum bir kere evlendiniz, e, boşandınız. Tekrar bir evlilik olur mu?
Ya ben hep düşündüm şimdi acaba anlatayım mı anlatmayayım mı?
Düşünür müsünüz?
Çünkü ben hiç beklenmediğim takdirde sanırım böyle iki buçuk ay önce bir tane evlenmek teklifi aldım. Şöyle oldu, ben aslında bu, bu erkeği sadece üçüncü kez gördüm hayatımda ve biz aslında bir iş toplantısına gidecektik. Sonra biz taksiye bindik, sonra Bebek'te bu yacht limanın oraya getirdiler beni. Ben de indim arabadan, böyle bir tane havai fişek patlıyor. Sonra çok heyecanlanıyorum. <laughs> Havai fişek patlıyor. Ben dedim ki Allah basın görmüşsün inşallah falan. Çünkü öyle bir şey hiç beklenmedim. Ondan sonra biz teknenin üzerinde gittik. Orada bir tane beyaz elbiseli bir tane kadın vardı. O keman çalı, çalacaktı. Ben dedim ki burada kal, burada kal, yoksa kimse düşünmesin ben burada. Yani bu kadın benim. Herkes düşünsün ki ben bu kadının arkadaşıyım dedim. Ondan sonra burada yemek yedik falan, güzel sohbet ettik. Sonra dedi ki dur dur bir teknenin ön tarafa gel. Sonra birdenbire Boğaz Köprüsü'nün üstünde böyle Wilma Elles, ömür boyu aşk. <laughs>
Ya çok güzel.
Aa.
Ben şok oldum. Ben dedim ki böyle bir şey nasıl olabilir? Benimle evlenir misin yazıyordu. Ben dedim ki yani şu anda cevabını beklemiyorsun halde daha tanışmıyoruz dedim. E, tanışalım öyle sana cevap vereyim dedim. Öyle bir tesadüf oldu.
Peki ben merak ettim. Cevap ne oldu?
İşte ben dedim ki şu anda cevabı herhalde beklemiyorsun dedim. Yani hayat sürprizlerle dolu. Yani burada e, birçok kadınlara soruyorum, yani bu kadar güzel bir ilişkiniz var, nasıl tanıştınız? Diyorlar ki biz tanıştıktan sonra tekrar hiç ayrılmadık. Her gün birlikteydik ve her an böyle bir şey olabilir. Bu kadar çok kadın var hala evlenmek hayalini yapan, bebek olsun isteyen kadınlar var ve ben hep diyorum ki bak bu çok hızlı oluyor. Birden oluyor yani e, altı ay sonra kim bilir değil mi?
O zaman benim anladığım şu.
Yani evlenmiş olabilir.
Hayır da gitmemiş, bir ucu açık. Her an her şey olabilir. Tekrar bir evlilik, düğün olabilir.
Ben dedim ki diplomatik bir cevap verdim. Ben dedim ki ilk önce bir tanışalım dedim.
Sürpriz.
<laughs> Çünkü ben de böyle bir şey beklemiyordum yani.
Kim peki bu beyefendi?
Onu şimdi söylemeyeyim.
E biz yakında yakalarız zaten.
Bakalım.
Peki çocuklar böyle kıskançlık yapıyorlar mı? Karışıyorlar mı kıyafetiniz olsun, öyle olsun? Mesela diyelim annesinin bir daha evlenmesini istemedi. Ne yaparsınız bu noktada? Ya da anne tekrar evlen, biz kardeş istiyoruz derler mi?
Diyorlar. Aslında kardeş e, istiyorlar yani. E, şimdi ik- ikisi olunca tabii ki onlar biraz büyüsün daha kolay olacak. Ama tabii ki ben de e, mutlaka yani aşksız bir hayat düşünülmez zaten, değil mi? En önemlisi aşk.
Kesinlikle. Erkeğin ve kadının olduğu her yerde aşk ön planda.
Evet.
Peki e, genelde gelinlikleri gördükten sonra erkekler hep kadınlar düşünülüyor. Erkekler var mı erkek sizde sadece gelinlik üstüne mi?
Hayır, biz tamamen gelin odaklıyız. Bizim için her şeyden öncelikli gelin, o günün büyüsünü, ambiyansını ona en iyi şekilde yansıtmaya çalışıyoruz.
Peki bu yoğun tempoda bildiğim kadarıyla dün Malatya'daydınız. Malatya'dan bu sabah geldiniz.
Bu sabah evet Malatya'nın tozuyla, çünkü orada Haydar Işık yönetmeniyle çekilen bir tane dizi Kanal D e, dijital için Girift isimli. E, orada çok e, yoğun bir temposuyla çalışıyoruz. E, rolüm de çok e, aksiyon dolu. Bu kadarını söyleyebilirim şu an ama yakın zamanda e, yayında olacak.
Peki.
Hayırlısı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, çok yakışmış. Başka model giyecek misiniz?
Yok.
Bir tane yeter de artar diyorsunuz.
Şu anda bu. Evet. Çok teşekkür ederim.
Peki hemen şunu sorayım. Mesela dekolteli bir şey olsaydı giyer miydiniz? Böyle iddialı bir gelinlik. Vardır ya düğünlerde artık bir de iki üç gelinlik giyiliyor.
Yani durumla bağlı.
Böyle şeyler yapar mısınız?
Bence düğünde en önemlisi aileye yakışan bir şey olsun. Yani her iki ailenin hoşuna gidebilecek bir şey olsun. Herkes mutlu olsun düğünde.
Kıskançlıklar olmasın.
Teşekkür ederim.
<laughs> Peki. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.